KÜTAHYADA herkes beyaz yaka olmak istiyor. İş arayan ve işçi arayan iki dinamiğin buluşamamasının sebebine işaret eden Kütahya Valisi Musa Işın, mavi yakalı olması gereken vatandaşlar beyaz yakalı olmak istediğinde sıkıntı başlıyor. Meslek lisesi mezunları bile mesleği olmasına rağmen gidip marketlerde kasiyerlik yapıyor. Biz artık üretmeden tüketmek istiyoruz dedi. Kütahya Valisi Musa Işın, sadece Kütahya'da değil tüm Türkiye'de yaşanan ara eleman sorunun kaynağına dair önemli açıklamalarda bulundu. Kütahya'daki potansiyel yatırımcılarla bir araya gelip toplantılar yaptıklarını ifade eden Kütahya Valisi Musa Işın, herkesin kafasında işçi bulabilir miyiz sorusu olduğunu vurguladı. Kütahya'da 3000 kişinin iş müracaatı yaptığı kurumlar olduğuna dikkat çeken Musa Işın, bir tarafta 3000 kişilik müracaat varken diğer tarafta da insanların iş aramasının bir çelişki olduğunu belirtti. Organize Sanayi Bölgesi ile Milli Eğitim Müdürlüğü arasında bir işbirliği ve eşgüdüm protokolü imzalanacağını dile getiren Musa Işın, meslek liselerinin önünü açıyoruz. Meslek liselerini de organize sanayi bölgelerine bağlayacağız. Burada yetiştirme konusunda onlara da sorumluluk yükleyerek meslek liselerine destek vererek oradaki irtibatı kurarak bu sorunu çözmek için gayret göstereceğiz dedi. Kütahya Valisi Musa Işın yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Geçen gün birisine sordum. Dedim ki size ne kadar müracaat edilmiş? Yani iş bulmak için. 3000 kişi dedi. Şimdi güzel bir soru. Hakikaten aynı zamanda da kendi içerisinde çelişkiler barındıran bir soru. Bir taraftan organize sanayi bölgeleri gelip bana diyorlar ki Sayın Valim bizim 1500 mesela birinci organize sanayi bölgesi ismi vereyim. Diyor ki bana en az 1500 kişi lazım. Bir başkası geliyor diyor ki ben burada iş yapmak istiyorum. İşçi bulabilir miyim diyor. Mesela şu anda bizim Zafer Organize Sanayi Bölgesi inşallah bu sene Allah'ın izniyle hizmete girecek. Birinci etap. Belki paylaştık, sizler de biliyorsunuz. Biz orayı iki katına çıkarttık yakın zamanda. Yani Zafer Organize Sanayi Bölgesi 12.250 hektar oldu. Ya da 12.150 hektar, pardon dekar oldu. Şimdi en büyük korku şu. Aşağı yukarı orada 20.000 kişi istihdam edecek. En büyük korku şu, biz burada işçi bulabilir miyiz? İstanbul'dan buraya gelmek isteyen, gelen insanlar var. Oradan yer alan insanlar var. Toplantı yaptık. Özel olarak gelip bizimle görüşenler var. Sayın Valim biz de burada yer almak istiyoruz ama işçi bulabilir miyiz? Hadise şu, bunu araştırıyoruz, soruyoruz. Niye bu tarafta 3000 kişi müracaat etmiş, iş arıyor. Bu tarafta da insanlar işçi arıyor, işçi bulamıyor. Bunun sebebi şu. Mesela bizim geçen sene yani 2023'te yazında meslek liselerinden 1009 kişi mezun oldu. Burada İmam Hatip yok yani. Şimdi bazıları eleştiriyor, diyor ki işte çok İmam Hatip açıldı, onun için meslek liseleri şey gördü. Çok rağbet görmedi. Değil arkadaşlar. Bak sadece meslek liselerinden İmam Hatipler hariç, buna da meslek liseleri sayıldığı için söylüyorum. İmam Hatipler hariç Kütahya'dan geçen sene 1900 kişi mezun olmuş meslek liselerinden. Fakat derseniz bu 1900 kişiden kaçı organize sanayi bölgelerine gitti?
Hemen hemen yok. Peki nereye gidiyor bunlar? Arkadaşlar biz tembelleştik. Biz artık konfor yaşamak istiyoruz. Biz üretmeden tüketime geçtik toplum olarak büyük oranda. Biz emek çekmeden ekmek yemek istiyoruz. Rahat yaşamak istiyoruz. Gezmek istiyoruz. Tatil yapmak istiyoruz. Eskiden öyle değildi. Eskiden gençler, insanlar, bizim çağımızdaki çocuklar, gençler ya daha küçük yaşlarda hem bir taraftan okurdu hem bir taraftan da bir sanat öğrenirdi. İşmiş aramazdı. Yani iş şöyle arardı yani. Bir iş bulsun da girsin meselesiydi yani. Ama şimdi öyle değil şimdi. Peki bu sanat okullarını bitirenler nereyi tercih ediyor deseniz ben size söyleyeyim. Bizim bildiğimiz AVM'ler falan var ya. AVM'ler, şunlar bunlar. Mesleği olmasına rağmen gidip kasiyerlik yapmak istiyor ya da işte marketlerde çalışmak istiyor. Daha rahat bir konfor içerisinde yaşamak istiyor market. Mesleği var, onu yapıyor, gidip orada çalışıyor. Bu insanların büyük bir kısmı mesela 3000 kişi müracaat etmiş ya, ismini söylemeyeyim şey. Belki bizim İşkur'a da sorsam aynı soruyu bana verir. Belki 10.000 kişi orada vardır. Ama insanlar artık zahmet çekmek istemiyor. Büro işi yapmak istiyor. Mavi yakalı olmak istemiyor. Beyaz yakalı olmak istiyor. Şimdi bizim problemimiz bu. Aslında mavi yakalı olması gerekenler eğer ben beyaz yakalı olmak istiyorum diyorsa işte sıkıntı o zaman ortaya çıkıyor. Bu mesele ne kadar anlatırsak burada sabaha kadar konuşabiliriz bunu. Bunun işin mahiyeti bu. Biz tembelleştik, biz bedavaya alıştık, biz tüketim toplumu olduk, gençlerimiz çok rahat yetişti, anneler babalar fedakarlık yaptı. Kimse artık eğilmek, bükülmek, zahmet çekmek istemiyor. Açıkçası budur.